Geldiniz.
Hey yo.
Bugün arabadan elini son çeken kazanır oynuyoruz.
Son çeken kazanır oynuyoruz.
Bu video için bomboş bir yeri tercih ettik.
Ay.
Mert.
Gece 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 geldik abi buraya.
<laughs>
Arabadan elini son çeken kazanacak bu oyunu.
Mert ne düşünüyorsun? Aklında ne var? Nasıl bir strateji sergileyeceğiz?
Gece gece var ya buraya geldiysek bu oyunu yüzde yüz ben kazanmam gerekiyor çünkü geceyi seviyorum.
<laughs> Yok öyle bir şey yok. Ben kazanacağım bu oyunu. Acayip bir şekilde iddialıyım. Hatta gel lan gel.
Var mısın? Gel iddiasına girelim gel. Var mısın?
Gel iddia giriyoruz gel.
Nesine? Nesine?
Lan gazoz mu?
Gazozunu. Nesine? Gazoz ben ya görüyorsunuz arabayı değiştirdik.
Tamam gazozuna. Ha.
Arabada yeni araba aldım.
<laughs>
<laughs> Lamborghini alıp buraya bir Lamborghini göstermek gerekiyordu ama yapacak bir şey yok. Bu seferlik böyle oldu.
Lamborghini'den elini son çeken kazanır mı geliyor o zaman? Mert ben de sen şu şapkayı bir çıkart çünkü terleyeceksin, yorulacaksın. Ben yerinde olsam çıkartırdım bak.
Ben sana sordum mu? Çıkarayım mı çıkarmayayım mı diye.
Hadi başlayalım o zaman.
Sordum mu? Hadi bak. Elimizi koyuyoruz. Koy. Elini koy.
Hadi üç, iki, bir.
Elimizi bir hop. Koy elini.
Hop.
Sen koy. Önce sen koy.
Bak koydum.
Elimizi şu an çekemiyoruz. Çekersek yenilmiş sayılacağız.
Ee Mert havalar nasıl, güzel mi?
Konsepti anladın mı? Anlamadın sen.
Havalar nasıl? Bak fazla arabanın arkasına gitme, ışık vurmuyor. Tamam mı? Kötü çıkar. Öyle bir şey yapma sakın.
Evet elimizi koyuyoruz. Gel.
Ben şu aynadan bir kendime bakacağım. Çok iyiyim de Mert sen bakma.
Yok. Yok yok ya yok.
Ben yakışıklıyım da Mert aynada gördüm. Korktum senden.
Ben, ben
Evet şimdi ikinci elimizi kurallar gereği koyuyoruz ve Mert'le göz göze bakacağız. Bakalım hangimiz gözümüzü kırpacak onu göreceğiz. Ben göz odaklanma konusunda çok ustayım.
taş kağıt taş kağıt taş kağıt makas yapacaktık normalde de elimizi arabaya koyacağımız için taş kağıt makas yapamayacağız.
Mert'i yeneceğime inanıyorum.
Biz de böyle bir şey yapmaya karar verdik.
Gel koy eline, iki eline.
Var ya bunu ben kazanacağım. Sen bilin oğlum.
Ben inanmıyorum Mert'teki ümitli.
Koy.
En büyük silahım gözlerimdir.
<laughs> Ya oğlum o kadar racon kesme.
Kameraya bakma, bana bak Mert. Kameraya bakma, bana bak lan.
Ne yaptın? Takılı kalıyorum oğlum kameraya ya. <laughs> Bakalım kim kırpacak.
Ciddi ol, ciddi bak.
Zorlu mücadele başlıyor. Gel çok ciddi.
Hatta şöyle bir şey koyuyorum. Gülmek de yasak. Çok ciddi bir şekilde bakacağız. Gülmek de yok. Hiçbir şey yok.
Aynen gülen gülen kişi de elensin.
Gülersen ölersin.
Aynen gülen kişi de elenmiş olsun. Öyle olsun.
Tamamdır. Gel hadi bak bana.
Çok ciddi bak. Oğlum çok ciddi bakıyorsun lan. Lan oğlum bakma bak kaçacağım şimdi.
Güldü. Güldü lan güldü.
<laughs>
Elimi çektim çünkü Mert güldü. Ben şimdi iki elimle mi konuşacağım?
Niye gülüyorsun ya?
İki elinle konuşacaksın. Ben de böyle rahat rahat hava alacağım burada. Oh be.
Bak bu oyunu böyle var ya bırakıp kaçmak istiyorum ya.
Oh mis mis.
Kaçmak istiyorum ama olmuyor.
Elini çekti.
Yok, yok oğlum çekmedim ya.
Elini mi çektin? Elini mi çektin?
Hemen bak beni bozmaya çalışıyor görüyorsunuz ya. Oyunu kazanmak için elinden geleni yapıyor.
Gel buraya. Bakın şöyle bir şey yapabiliyorum. Elimi buraya koyacağım ve Mert'in üstüne gideceğim.
Gelme oğlum ne yapıyorsun ya? Benim elim burada olduğu için müdahale edemiyorum ya Furkan'a.
Gel buraya. Dur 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 orada bekle.
Gelme oğlum gelme lan gel.
Mert don. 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 Bak şapka takmış abi. Ben de şapka yok. Ayrımcılık yapıyor ya.
Bu video Don Challenge olsaydı donar, donardım ama donmayacağım.
Şapka Mert.
Don Challenge olmadığı için donmayacağım.
Şapka bende yoksa Mert'te de olmayacak. Don don.
<laughs> Don Challenge ki
Şapkanı çıkartacağım oğlum. Bu videoda o şapka girecek. Tapusunu alacağım o şapkanı. Sen rahat ol.
Sen niye benim bu şapkama taktın?
<laughs>
Ben niye taktın böyle bir şapkama?
Ne bileyim ya, çok böyle parlak geldi Mert.
Böyle değiştirin ya şunu.
Üstünü açmadı takmadı.
Şapkama taktı ya.
Elim ne kadar rahatladı ya. Çok relax hareketler sergiliyorum.
Hava güzelmiş lan.
Dur. <laughs>
Ne oluyor?
Abi kral tacını aldım baksanıza ya. Mert.
Ya burada var ya şu an resmen soyulmuş yere döndüm ya. Ben oğlum o şapka benim her şeyimdi lan.
Oh be aldım.
Şu an bütün özgüvenim sıfıra düştü. Şapka var ya benim özgüvenimdi ya.
Bundan sonra bu şapka benim ama bu şapkayı ben nasıl takacağım ya? Takılmıyor.
Arkadaşlar elim elim burada olduğu için müdahale edemiyorum.
Nasıl takacağım?
No bak kafamla müdahale edeyim.
Mert kameraman müdahale edebiliyor mu ya?
Kafamla müdahale edemiyorum. <laughs>
Yardım almam gerekiyor. Tek başıma yapamayacağım ben bunu ya.
Öyle bir şey yok. Tek elle yapacaksın.
Abi konsepte bak be. Nasıl yapacağım ben bunu?
Ya ben olsam var ya tek elle yaparım ama sen yapamıyorsun.
Şöyle bir taktik deneyeceğim. Niye olmuyor ya? Bu olmuyor ya. Yapacak bir şey yok. Bunu ne yapacağım? Cebime koyacağım.
Ya.
Cebime koyacağım. Eve gidince bunu takacağım.
Sen niye şapkamı almaya çalıştın?
Daha evde Mert'e şapka mapka yok. Vermeyeceğim. Tamam ben uzaklaşıyorum.
Uzaklaş benden ya. Şapkayı alsana Furkan.
Mert şapkayı tut. Tamam sen bir şey yok.
Lan. Ay, lan.
Lan adama bak lan.
Bir elim çıktı da yapacak bir şey yok.
Adama bak ya, adam iki eliyle şapka tuttu ya.
Ben şimdi bunu nasıl giyeceğim? Ellerim burada olduğu için gel oyun teklif ediyorum.
Ver ben sana giydireyim.
Gel seninle oyun yapalım. Ben yenersem elimi bırakacağım. Sen yenersen bana bir ceza verirsin. Tamam mı?
Ben tamam lan varım ama aklımda çok güzel bir şey var.
Ama bu farklı bir şey yapalım bu sefer.
Abi.
Göz kırpma olmasın. Farklı bir şeyler yapalım. Ne düşünüyorsun? Ayakkabıma baktım. Bu kışkırtmanın dışında da bir şey görüyor musun?
<laughs> Aklımda bir şey canlandı.
Biz şimdi ellerimizi kullanamayacağımız için bence diyorum ki ayaklarımızı kullanalım. Ayaklarla alakalı bir şey olsun. Aldım verdim yapalım. Geç. Kay kay aldım verdim.
Aldım verdim mi?
Aldım verdim yapacağız.
<laughs> Oğlum konsepte çığır açtı lan.
Yapacak bir şey yok.
Aldım verdim ne demek?
Kay biraz kay. Hadi hadi aldım verdim ben senin.
<laughs> Gel.
Ya bağcığım çözüldü. Bağcığımı bağlayamıyorum ya. Bağcığım benim en hassas noktam. Bağcığımı bağlayamayacağım.
Ben bağlarım Mert, sıkıntı yok Mert. Ben bağlarım bak, bak elimi kullanabiliyorum.
Tamam. Yardımseverlik yapıyorum.
<laughs> Daha fazla açmaya çalışma oğlum, ne yapıyorsun ya?
Yardımseverlik yapıyorum. Bak bak abi bak. <laughs> Ellerim çözülürse ilk işim bağcıklarımı bağlamak olacak çünkü bağcıklar benim için çok önemli. En hassas noktam ya bağcıklar benim.
Ben de böyle durmaya normal hayatta alışmışım. Elimi iki elim böyle koyunca abi böyle ağır oluyor ya. Bir elim var da rahatım Mert.
Hadi hadi uza uza hadi uza.
<laughs>
Hadi. Aldım verdim başlıyor.
üç, iki, üç aldım. Verdim.
Aldım.
Aldım.
Dur bekle dur.
Hayır hayır.
Aldım verdim. İki kere yapıyorsun.
Tamam aldım. Verdim. Yap.
Yap yap. Aldım.
Yap.
Bir dakika geliyorum.
Yap. Yap. Yap.
Dur bekle.
<laughs> Alıyorum.
Hayır.
Hayır. Hayır.
Yap. Bir şey yapmadım oğlum ya.
Ayağını uzat. Üç.
Yapsın.
Aldım. Ayağım büyük olduğu için verdim.
Yok abi bunun ayakkabısı, ayakkabısı büyük ya.
<laughs> Kazandım ben.
Lan bu ne oluyor bana? Bu sefer var ya kesin yenildim ya.
Görevi söylüyorum. Aklımda çok değişik ve manyak bir görev var.
Şapkamı ver.
Şapkayı takacağım.
Ya.
on saniye boyunca şapkayı takacağım. Gözleri kapalı olacak. Kapalı olacak.
Sen var ya ne biçim kardeşsin lan?
<laughs> Vay be.
İnsanlara kardeş şey yapıyorsan gelip bize ceza ver, ceza vermeye çalışıyorsun burada bize ya. Senin gibi kardeşe var.
Sen yenseydin bana daha kötü ceza verirdin.
Ben verirdim oğlum. Ben daha kötü verirdim. Doğru.
İşte onun için.
Ben yalan söylemiyorum ki.
Gel buraya tak şunu. Tak şunu.
Tap.
Ben bunu tek yapamayacağım için kameramandan yardım alacağım.
Ya öyle bir şey yok oğlum.
Gel kanka aynı anda yapıyoruz.
Tek başına takacaksın ya.
Tut, tut şapkanın ucundan.
Oğlum öyle bir şey yapamazsın.
Bir elle sen at. Oha, oha, oha.
Neyse yapacak bir şey yok. Ya oğlum ya.
Kanka Mert'i çeksene. Mert'in şu yüzünü çeksene ya.
Mumya'ya döndüm ya.
<laughs> on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Çekmeyin lan. Oğlum neredeyim ben? Neredeyim oğlum ben? Nereye düştüm ya? Şapkayı çıkar. Furkan hadi şapkayı çıkar ya. <laughs> Bir an çıkarmayacak sandım ya. Lan bak şapkayı yere, yere atarım.
At.
Şapkayı yere düşürürüm.
At. Şapkayı yere atsana.
Ben şapkayı yere düşürmeyeceğimi biliyor. Niye bana böyle şeyler yaptın? Gel buraya gel. Bak.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ya of ya.
<laughs>
Bu çocuk ne yapıyor? Şapkayı niye yere düşürdün? Milyarlık şapkayı yere düşürdü ya.
Bak şimdi Mert ne yapacağım? Hayır. <laughs> Bu korku Mert'e ömür boyu yeter.
Şapkayı yere düşürdü. Yapma oğlum, ne yapıyorsun ya?
<laughs> Mert bu şapka bundan sonra benim olsun mu?
Ulan işkence çektiriyor. Bu videonun var ya intikamını alacağım.
Veriyor musun?
Sen bekle, öyle bir şey yok.
Ne zaman alacak kışkırtma?
Şap.
Yeni bir kışkırtma mı geliyor?
Ha? Kışkırtma videosu geliyor, gel sen.
Mert saçların çok uzamış. Sıfıra vurma kışkırtma videosu gelsin mi? İster misin?
O kışkırtmayı ben sana yapacağım. Bu videodan sonra var ya kışkırtmayı alasını yapacağım.
Seversin. <laughs> Hadi ilerle.
Ne yapıyorsun ha? Benim o şapkama bak ne yapıyor ya? O şapka var ya senin kötü amellerine alet oldu ya.
<laughs> Şapka yere gidiyor.
Yapma. Yapma.
Yapayım mı? Ha?
Yapma.
Kışkırtma videosu çekiyor musun, çekmiyor musun bana?
Yok oğlum ne kışkırtması?
Atarım.
Yok kışkırtma falan çekmem ben.
Tamam şapka burada kalsın bak Mert. Koyuyorum.
Koy onu koy.
Aa, alamazsın.
Koy. Şapkacığım sen biraz burada bekle, ben geleceğim tamam mı? İki dakika sen burada bekle şapkacığım. Geleceğim ben.
Tamam.
Arkadaşlar şu an aldım verdim yapacağız tekrardan. Furkan yenerse Furkan oyunu kazanmış olacak.
Ben yenersem oyunu kazanmış oluyorum. Mert kazanırsa beraber oluyoruz.
Ödül yok böyle.
Tabii ki de ben yeneceğim.
Yenersem bir elimi çekmiş ki çok mu hırslısın?
Çok iddialıyım. <laughs>
Kendini motive et biraz.
Hadi aldım. Verdim. Gel.
Aldım. Verdim, ben seni yendim. Bu oyun, bunu ben kazanacağım.
Aldım.
Yine ne oluyor?
Bak.
<laughs> Hadi at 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 bir şey olmayacak at.
Abi çok tedirginim ya. Aşırı derece tedirginim. Verdim.
<laughs> Aldım.
Yap. Ah be.
Verdim, o elim çözüldü. Elim çözüldü.
<laughs> Beraber şu an. Çünkü
Resmen elim, elim gitti ya, bu ne ya?
benim zaten elim çözülmüştü.
Oh.
Yani böyle rahatlığa alışkınım.
Şapkamı alayım. Direkt şapkamı almam gerekiyor.
Hayır. Hayır, şapkayı alamaz.
Ben bunu nasıl takacağım şimdi? Gel biraz şöyle biraz tehlike katalım gel.
Tamam at, at. Bak olan Mert'in şapkası olacak.
Tamam al.
Benim için sıkıntı yok. O yüzden yere atıyorum.
Olursa olsun yenisini aldırırım sana. Sonuçta sıkıntı yok. Yenisini alırsın. At.
Al, al.
Lan ne oluyor? Ya ne yapıyorsun oğlum ya?
Bak kendi şapkasını kendi yere at.
Şapkamı yere düşürdü ya.
Ben anlamadım.
üç saniye kural var.
<laughs>
Yere düşen bir şeyi üç saniye sonra alabilirsiniz o yüzden. Şapkamı aldım.
O zaman bu seri kim kazanacak onu belirlemek için ne yapıyoruz?
Ellerimiz önceden kilitliydi. O yüzden taş kağıt makas yapamamıştık. Şimdi Furkan, aynen Furkan ve ikimiz şimdi burada taş kağıt makas yapacağız.
Kilidi açıldı ellerimi.
Yenen kişi de zorlu mücadeleyi kazanacak.
Yenen de bu oyunu ah, yenmek istiyorum ya.
Hadi başlıyoruz. Sihirli parmaklar her zaman iş görür.
Hadi. Bir dakika ben şöyle yapmak istiyorum. Heh, tamamdır. Kaçta bitiyor?
Şimdi böyle ikon şeyin var mı taş kağıt makasla? Böyle yeneceğine iddialı mısın?
İlkokuldan beri çok iyiyim, iddialıyım.
Hadi hadi başla.
Yeneceğim.
Gel.
üç. üçte bitiyor. Haberin olsun.
İkiye biz.
Tam ikiye bitiyor.
İki, iki de bitiyor. Yenen de bu oyunu kazanıyor. Bana yaptırdığın işkencelerin hepsini diğer videolarda söktüreceğim sana.
Hadi bakalım. <laughs> Ya o şapkayı takman çok hoşuma gitti Mert.
Sen bekle.
<laughs> Elinde olsa tekrar yaparım aynısını. Hadi hazır mısın?
Hadi başlıyoruz hadi.
üç, iki, bir.
İki, bir, taş, makas.
Taş, kağıt, makas. Oho!
Ya of ya.
<laughs> Yendim. bir sıfır.
Sen öte git öte, benim hareketlerime bakıyor ya.
Gel. Taş, kağıt, makas. Aa.
Yendim abi. Bir bir.
Odaklanmam gerekiyor.
Ya.
<laughs> Oh, yendim.
Ya. Ya bırak ya.
Oh be.
Tamam bıraktım elimi.
Abi elime bak ya.
Ya bırak tamam bırak.
Çok iyi oldu ya.
Bırak bıraktım elimi.
<laughs> Ne oldu he? Hani iddialıydın? Ne oldu? Köle, köle.
Bu oyunlarda strateji çok önemli.
Strateji de bende max olduğu için Mert'i yenmeyi başardım. Zaten bu oyunların kralı benim abi.
Bu oyun
Yoruldun mu? Ne oldu?
Bu oyun böyle oldu arkadaşlar.
Oraya oturacak kişi benim Mert, sen değilsin.
Ellerimi şu an hareket ettiremiyorum.
Çık abi çık.
Bir on on beş dakikadır elim arabada.
Çık. Çık bir dakika.
Ne?
Bir gel bir gel.
Ben niye öyle yok? Öyle bir şey yok, oyun bitti.
Ben yendiğim için benim oturma hakkım değil mi abi? Bunun ayakta durması lazım.
Oyun bitti ama.
Senin ayakta durman lazım. Nasıl? Yenilmek güzel bir duygu mu? Furkan don. Don. He, dondum. <laughs>
Bana aynı taktiği yaptı, şimdi ben onu yapıyorum ya.
Benim don demem lazım, senin donman lazım. Çünkü ben yendim oyunu. Bugün arabadan elini son çeken kazanır videosu yaptık. Ben son derecede keyif aldım bu videodan. Çok eğlendim. Sen eğlendin mi?
Benim için aynı şeyi söyleyemezsin çünkü ben keyif almadım.
Yüzünden de o ifade okunuluyor Mert.
Her zaman kazanan bir kişiyi alkışlayacaksın çünkü.
Alkışla, alkışla.
Gel bak, gel ben ben sindiriyorum ama sen sindiremiyorsun.
<laughs>
Gel gel, tebrik ediyorum. Kazandığı için tebrik ediyorum.
Helal lan, böyle bir şey beklemiyordum. Elim, elim ağrıyor.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bu iki videomuzun sonuna geldik.
Sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Videomuzu Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza like atıp <laughs> hoşça kalın, mutlu kalın.
Like atıp butonu kırın.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.